Merhaba arkadaşlar. Aracımızın güneşten yanmış, sararmış farlarını nasıl parlatacağız onu anlatacağım. Bu şekilde sararmış. Benimkinde fazla güneş yanığı yok ama başlangıcı var. Aynı şekilde diğer farda da var. Şimdi bunun etrafını kağıt bantla kaporta kısmını maskeleyeceğiz. Maskeledikten sonra zımparaları kademeli olarak kullanıp yüzeyi bu yanık kısımdan temizleyeceğiz. Tamamen temizledikten sonra da far parlatma makinamızla losyonu var. Losyonunu koyup o şekilde parlatma yapacağız. Farımız bu şekilde. Dediğim gibi şuralarda yanıklar başlangıçları var. Şimdi maskelemesini yapalım. Kaporta aksamına gelen kısımların hepsini kağıt bantla bu şekilde maskeliyoruz. Çünkü zımpara yaparken boyayı da çizebiliriz ya da kaldırabiliriz boyayı. Ona önlem amaçlı yapıyoruz bunu. Şimdi zımparaları kademeli olarak sulu bir şekilde yüzeye sürmeye başlayacağız. Şimdi yüzeyi ıslatalım. <clears throat> Şöyle bir sprey yardımıyla. Bu arada arkadaşlar ben zımparayı 600'lük, 1000'lik, 1500'lük şeklinde kullanacağım. 600'lükten bu şekilde yüzeyi tamamen temizleyeceğim. Sonra 1000'lik, sonra 1500'e geçeceğim. Şimdi 600'lükten tamamen o sarı lekeler gidene kadar zımpara yapıyoruz. Bu şekilde ıslatarak 600'lük zımparayla zımparalıyorum. Siz 600'lük yerine 500'lük, 400'lük de kullanabilirsiniz. Benim elimde bunlar vardı. Onun için 600'lükle başladım. 600'lük zımpara biraz sarı lekeleri çıkarmakta zorlanıyor. Biraz daha yüzeyde sürtme işlemi yapmam gerekiyor. Dediğim gibi 500'lük ya da 400'lük zımpara da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde devam edip sarı lekeler tamamen çıkana kadar zımpara yapıyoruz. Zımparayla tamamen o sarı lekeler gidene kadar, böyle kılcal çiziye benzer lekeler de vardı güneş yanından dolayı. Onlar gidene kadar sürttük. Sağ far, Bu da sol far. Şimdi 1000'lik ve 1500'lük zımparayla aynı işlemi uygulayarak yüzeyin pürüzlülüğünü biraz daha alıyoruz. Sonra parlatma işlemine geçiyoruz. Şimdi 1000'lik zımparayla zımpara yapıyoruz. Şimdi 1000'lik zımparayla zımparamızı yapıyoruz. Bununla da iki farı bitirdikten sonra 1500'lük zımparayla geçeceğiz. Şimdi 1000'lik zımparayla da zımparalama işlemi bitirdik. Yüzey pürüzlülüğü bayağı gitti. 1500'lükle de geçtiğimiz zaman tamamen pürüzlülük gitmiş olacak. Sonra rahatlıkla parlatma işlemini yapacağız. Şimdi 1500'lük zımparayla geçelim farları. Şimdi 1500'lük zımparayla geçiyoruz. Her iki farı da güzelce yüzeyinde bütün kısımları sürterek 1500'lük zımparayla pürüzlülüğünü gidereceğiz. 1500'lük zımparayla da geçtik. Yüzey gördüğünüz gibi bir kısım böyle parlar gibi oldu. Aynı şekilde de diğer farda da bu şekilde. Şimdi cihazımızla parlatma işlemine geçelim. Far parlatma makinamız bu. Solüsyonumuz bu. Solüsyonumuzdan içine bir miktar dolduruyoruz. Bu şekilde. Sonra fişe takıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynadığında şunu takıyoruz zaten ucuna. Kaynadığında buradan buhar çıkıyor. O buharı da cama uyguluyoruz. Şimdi fişe takıp bekleyelim. Solüsyonumuz kaynadı. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Dediğim gibi bu şekilde. Bu şekilde tüm yüzeyleri parlatıyoruz. Yüzeyini tamamen geçtim makinayla. Bu şekilde oldu. Şimdi diğer farı da geçeceğim. İşlemi bitireceğim. Diğer farı da bitirdim arkadaşlar. Far parlatma işlemimiz bu kadar. Bu şekilde oldu. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim.